Merhaba arkadaşlar. Bu görsel eğitimimizde Windows yedi üzerinde çeşitli yapılandırma ve yönetim işlemlerini yapmaya çalışacağız. Bir programın Run as Administrator, yönetici olarak yönetici haklarıyla çalıştırılması. Arkadaşlar, özellikle e, uygulamaları çalıştırırken e, uygulamaların sistem dosyalarına, e, directory'ler üzerindeki dosyalara erişmesi sırasında yetkisiz olması durumuyla çalışamaması söz konusu olabilir. Bu durumda Windows yedi bize Run as Administrator, yönetici olarak çalıştır gibi bir seçenek sunar. Örneğin bir programı çalıştıracağımız zaman bu program üzerinde, bu programı çalıştıracağımız zaman bu program üzerinde sağ tıklayarak Run as Administrator e, seçeneğini seçerek programın sistemde yönetici haklarıyla çalışmasını sağlayabiliriz. Bu aslında bir tür güvenlik düzenlemesidir. E, User Account Control gibi e, Windows'un e, çalışan uygulamaların yönetici yetkisiyle olmaması ve sisteme zarar vermemesi için önlem alınmıştır Windows tarafından. Bu anlamda normal kullanıcı dışında Administrator yetkisiyle uygulamayı başlatmamız gerektiği durumlarda Run as Administrator seçeneğini seçerek bu e, erişimlerin, bu kısıtlamanın ortadan kaldırılması sağlanır.